I'm just calling to say I
Ay! Vurdum biraz, vurdum biraz. Sage oynayabilir misin?
Sage,
Brimstone'u aldım, ben onda oynadım diye aldım. Başka oynamadım, ötekilerini bilmiyorum.
Sage oynarsan Sage al. Sage'imiz yok çünkü.
Bizim takım Recep İvedik'in Survivor seçmeleri gibi olmadı mı?
Bir tane şuraya smoke, bir tane şuraya smoke istiyorum.
Kanka
Rahatta kal ya.
Aynen aynen. Bunlara bir tane bomba abi.
Rahatta kal.
Smoke'lar at abi. Aynen hızlıca girelim. Şuralara.
Tony sendeyiz. Smoke'lar gelsin gol olacağız.
Duman indi.
Bir tane indirebiliyorum yalnız.
Lan almadım birini.
B boş.
Spike bende.
Helal.
Kuruyorum. Kurduruyorum bombayı.
Kill var mı abi? Can.
Olaya
Var. Neredesin?
Can var mı abi? Sol.
Beyler ben bir fırça yerim.
Burası. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Şuraya dikkat. Sağdan büyük ihtimal gelen olacak.
Dolduruyorum.
Wallbang deniyorlar, dikkat edin.
Ben denedim de.
Dash geldi. Arkam geliyor, arkam geliyor.
Tamam, bakıyoruz oraya, bakıyoruz oraya. Smoke geldi.
Low, aa, vuramamış mı? Nasıl vuramamış?
Sağda sağda yukarıda.
Tamam, save oynamaya Helal be, çok iyisin.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sen rahatta kal ya. Rahatta kal.
Sage, Sage, Spike, Sage, Pomak.
Efendim?
Spike al, Spike al. Doğan base'de kaldı.
Aldım aldım.
Mid göstermiyor.
Ahmet adamsın.
Yukarıda yukarıda yukarıda.
Bir öldü.
Yukarıda yukarıda. Çok iyi.
Geliyorum geliyorum.
Ya saçmalığa bakar mısın? Adam beni vurdu ya.
Bir düşman kaldı.
Tony vurmadı, geldi beni vurdu.
Site'da mı?
Evet kurdum.
Adam short'ta galiba.
Adam site'da mı?
Short'ta olabilir.
Short'ta. Short'ta bir duydum.
Benim abi.
Helal. Şu an büyük tiltler biliyorsunuz değil mi?
Aynen.
Abi şimdi B'ye Brimstone'la Raze gitsin. Girmeye çalışın ama böyle giriyormuş gibi yapın abi.
Kanka ben Şu short'a baksaydım.
her yere.
Marşalım çünkü.
Abi fake vereceğiz ya. Bence yapalım bunu.
B mi deneyelim?
Ben B'yi smoklayayım mı aynı yerleri?
Mid'e çıkacağımız zaman bakarsın abi.
Tam B'yi aynı yerleri smokluyorum o zaman.
Aynen bize gelmen lazım ama Pomak.
Tamam.
Pomak sen git, Pomak.
B mi?
A'ya gireceğiz.
A gireceğiz tamam.
Bekle abi, gösterme hiç.
Tamam.
Abi siz giriyormuş gibi yapın.
Ha.
Abi solda gitti.
Ben burada B'de bir düşürdüm.
Bekle abi.
Reyna da low ha. Reyna low. Haberiniz olsun. Short'taydı. Reyna short'ta low.
Kapıyı kapattım.
T-base'den dönüyorum.
Seviliyorlar mı? Ha, seviliyorlar galiba.
İyileşti.
Buradalar. Yanımda ses var bayağı.
Aynen. Seviyorlar abi.
Seviliyorlar, seviliyorlar. Helal ki temiz 3-0.
Ya bunlar çok basit ya. Bu ne böyle?
<laughs> B girelim, B girelim böyle. Onlar A oyuncuları çünkü. Sevleyenler A oyuncuları. B girelim böyle.
O zaman short'a bakacağım ben okey.
Smokladım.
geldi görüş.
Abi ok
Can var mı? Seç can atabilir mi?
Göremiyorum.
Cem abi orada.
Bastım.
Vurdum.
<laughs>
Kuruyorum.
Seç canın var mı? Tamam.
Ih lan ih. Jet burada.
Orada.
Bir de midde vardı.
Önünde var.
Burada canı çok az.
Aynen.
80 vurdum.
Bir düşman kaldı.
Vurdum bir.
Abi önünde hemen. Abi solunda.
Sezar çektin mi sen silah?
Ben çektim ya.
Çekme benden iste.
Tamam.
Abi şimdi bir de çıkalım. Marshall'ı var hem de abi. Şey,
Kanka sıkıldım artık Marshall'dan. <laughs> 9 yıldır Marshall oynuyorum ya.
B mi giriyoruz? Fake mi vereceğiz? Ne yapacağız?
Bir de abi şuraya bir tane smoke atabilirsin.
Aa, atma short'a at, short'a smoke, short'a smoke.
Bir işaret attın kanka.
Tamam,
İşaret short'u ben bilmem.
İşaretlesene short'u, işaretleyin.
Orada.
Tamam gitti.
Attım.
Beni arkalayacaklar gibi ben o yüzden oynuyorum biraz ya.
Girelim mi B'ye? B'ye geliyorum. B boş gibi.
B boş ha.
Tamam geldim.
B boş.
Kuruyorum abi.
Yok B boş.
Solum var.
Orada.
Kanka A'ya girdim ben.
Heaven'dan geliyor. Heaven'dan geliyor, Heaven'dan geliyor.
Bir düşman kaldı.
Heaven neresi bilmiyorum.
Helal.
Orada.
Üst taraf mı?
Şeyde. Pazar girişi.
Oy!
Tamam.
Helal. Kanka vandal aldım.
Oy bana bir koymuş var ya.
Allah'ım şükürler olsun silah gördüm ya. Şu an Kozmik çok sinirli arkadaşlar, bilginiz olsun. Ha ben buraya zıplayacağım, haberin olsun.
Orada.
Abi ben satıyorum.
Çanta yolda.
Ha ne yaptın? <laughs>
Lan Sait oynayamadı mı?
Oy! Cem abi. Efsane vurdu ya.
Bomba dostum yolda.
Yeşil de var abi, yeşil kutuda.
Ulti buz atıp kaldırsam.
Orada.
Sol var.
Bariyer
Helal.
Görevin daha bitmedi.
Arkalayacağım.
Kaldırdı beni.
Kanka dönsenize, dönsenize.
Sen var mı abi?
Var.
Dönmeniz lazım.
Eyvallah.
Ben pusacağım, arkalayın diye bekleyeceğim.
Tam B'ye sızmışsın abi.
Önünde.
Ya saçmalama bak ya.
Spike ortada düştü.
120 vurdum ha, adamın canı yok. 120 vurdum. Pomak solunda aynen orada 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 aynen. Attığın yerde. 120 vurdum, canı hiç yok. Git vur direkt. Can basmadan.
Arka
Ah be.
Short'ta bir var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi hayırlı Ramazanlar.
görüyor ya.
Güzeldi ya. Ya bir yerde patlayacağız abi normal.
Ego kaldı. Ego. Sol sağ. Heh, sağında adam. Aynen orada. Canı hiç yok ha Ego.
Aynen abi.
Vuramadım ki ya. Duvar mermi geçirmedi ya.
120 vurmuştum ona.
Bana geçirirdi o duvar mermi.
Duvardan geçmiyor oradan ya.
Çanta yolda.
İyidir, ben oyunu bilmiyorum sadece.
Kanka beni kaldırsana.
Bak bak.
Duvar kuruldu.
<laughs>
Yok yok abi.
Kanka ne yaptı? <laughs>
<laughs> Ben ilk defa seni biliyorum reis. Şimdi çok yanlış kişi diyorum.
Tamam. Sıkıntı yok.
<laughs>
Sağda, önünde.
Reyna var orada.
Ya oğlum pusmuşlar buraya. Reyna pusmuşlar ha.
Hadi be 126 vurdum ha.
Abi sen önden gir hepsini al. Biz geliyoruz arkandan.
<laughs>
Ne tamam oğlum, neye gülüyor adam? Radiant gelmiş gülüyor bize ya.
Görüş.
Benim bu arada ultim var. Adam sağda.
Bomba dostum yolda.
Direkt sağda.
Sağ var, sağ var.
Rengarenk.
Ay. Ya Sait abi bütün işi bozuyorsun ya.
Ne görecekler? İyileştiriyorum.
Kevin geldi.
Yukarıda yukarıda var bir tane.
Sıkıntı yok.
Çanta yolda.
Bombayı kurun abi. Sezer abi sen.
Bir dakika. Birisi burada.
Oh.
Yok abi arka yok galiba.
Yok lan burada yok mu? Aa. Jet'i aldım
Bir
Mıhladım.
sanki.
düştü.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Short'ta var ya. O da Evan'a geldi.
Dolduruyorum.
Bomba kuruyorum. Koruyun.
Koruyor.
Spike yerinde. Orada. Bariyer kuruldu.
Güzel boz.
Short'ta vardı.
Bir düşman kaldı.
Ha.
Sol geldi. Sol.
Sol geldi, sol geldi.
Ha Ersin mi kalmış? Dur dur.
Aynen.
Şimdi yapayım.
<laughs>
<laughs>
Oo Jet'te kullanıyor ha.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Kör oldum.
Haydi.
Yemiyorum kör oldum. Hiç beklemedim çıkacağını.
Gösterme Pomak, gösterme. Kaybetmeyin roundu.
Ersin.
O gelsin. Helal.
Helal.
Helal be.
Evet. Herkesi
Tamam.
Buraya smoke'la kanka.
gönderiyor bir tarafı tek başına bekliyor.
Şimdi.
Tonic smoke'la tutun Tonic.
Kullan abi.
Dolduruyorum.
Abi dediğim yere kullanır mısın ultiyi?
Ne görecekler? Burası. Gözlerini kapatalım.
Lan adam öldürdüm ben.
Uçurdum oraya.
Güm.
Geliyorum.
CT yok değil mi?
Manav var.
Yük kalmadı.
Bana arkadan gelecekler gibi geliyor.
Bir düşman kaldı.
Aa 111 vurdum, 111. Ah, ah be.
Ah be.
Diğeri de şeyden gelecek. Aynen.
Buldum seni.
Helal adam.
Uy! <laughs> Ekran bozuldu bir anda.
No.
Duvar kuruldu.
Lan ne yaptın?
Yok lan insan gibi vurmuyor ya.
A giriyor, A giriyor.
Lan bu nasıl duvar?
Smoke geldi pazara. B'yi kapat.
Bir body yedi burada Brimstone.
Orada.
Ben bıraktım A'yı çünkü.
Burada ses var.
Lan.
Bir kişi geldi B'ye. Ama giremedi.
Süreye oynuyorlar.
Orada orada bak ileride hemen
Orada.
Ses geliyor hala.
sağda kanka.
Solunda.
Ananı.
Sağımdan.
Koy koy duvarı koy, koy duvarını, koy duvarını, çabuk koy.
Ya oğlum adam basede bekliyor ya Sait.
Çabuk koy Pomak,
Efendim?
80 vurdum basede bekliyor.
çabuk.
Ego sana gelecekler Ego. Keşke hiç ses vermeseydin.
Kanka göründüm, kameraya göründüm.
Harbi mi?
Bir düşman kaldı.
Helal adamsın, diğeri de orada. Diğeri de orada.
Çanta yolda.
Burada burada. Vurdum biraz 35 vurmuş.
Let's go.
Oo,
Savunucular kazandı.
Elinize sağlık.
Helal helal, çok güzel.
Elinize sağlık.
Helal olsun size be.
Güzel.
Ya burada dağıtalım şimdi bak nasıl olabilir? Ya nasıl yapalım?
Bence bir daha böyle deneyelim abi.
Bir daha mı deneyelim? Tamam.
Kanka ne alayım?
Sova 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 efsane ya.
Sova ben var ya. Kanka bir şey Bazen şanssız oklar olabiliyor.
Alırdım.
Bu konuyla ilgili alay edilmeyeceksem Sova alayım.
Yok yok, ben zaten oyuna odaklandım mı kimseye bakmıyorum. <laughs> Kim ölmüş, kim kalmış.
Tamam. Sova main, Sova main. Şimdi ben saydı gösteren... Bir dakika benim bir okum var şöyle. Buradan attım mı? 45 derece.
Ahmet sana uyuz olmuşlar. Yardırmayın. Yardırmayın.
Şimdi tamamdır.
2x şuraya bir yere düşecek. <clears throat> Hadi bismillah.
Direkt buz atıp kuracağım onu girebilirsek.
Ben bir şey yapacak mıyım?
İleriyi tarıyorum.
Onun uğradığını. Oku gördün mü?
Buz geldi.
Duvar attı.
Şu, gel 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 abi geri gel.
Hamam arkalıyorum, hamam arkalıyorum.
Geldim.
Adam arkadan geldi, adam arkadan geldi.
Ayakta kalan son Spike A'da düştü.
Lan ne oldu öyle?
Oha ya.
Ya ben kuracaktım da Tony dışarıda kalacaktı adamlar aç.
Ego arkamda da adam var.
Aramızda kalsın bu. Kimseye söylemeyin bunu.
Yani.
Lan korktum ya.
İleriyi tarıyorum. Buldum.
Ama bu ayıp değil mi? İnsan arkalanır mı?
Hiçbir çekmedi.
Görüş sağlıyorum.
Burak abi girelim mi biz de buradan?
Girmemiz lazım kanka.
Yük kalmadı.
Tamam buz kırıldı. Kendine.
Görüş sağlıyorum.
Direkt sağda.
Spike'ımız düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Birini aldım.
Spike A'da düştü.
Bura var değil mi hala?
Var var evet. Phoenix orada. Spectre var abi.
Arkam geliyor, arkam da geliyor.
Hı.
Ama Phantom'a Şerif bir tık daha talihsizlik ya.
Görüş sağlıyorum. Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Teleport geçti bir.
Tamam.
Ultisiyle.
Çok oku.
Yerde kal.
Çok oku.
Ah be ortadan gelmiş ya.
Vurdum. Bombayı kuruyorum.
Arka var mı?
Abi Heaven'a gidiyor. Heaven'a Heaven'a.
Aynen Heaven'a bakıyorum ben. Heaven'a bakıyorum ben. Sıkıntı yok.
Teleport geldi. Teleport geldi. Hamamdan girecek.
Ya ulan sol çaprazdan vurdu beni. Nasıl vurabiliyor ki oradan?
Aa arkadan vurdu.
Görüş sağlıyorum.
Kardeş özür dilerim, ne oldu öyle ya?
Pomak.
Çözdürmeyin ha bombayı.
Pomak. Çözülme Pomak.
Bakacağım, bakıyorum.
Bir düşman kaldı.
Çözeni vurdum. Tamam, çok
Helal be. Ya takım oynuyor abi. Vallahi var ya. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Takım oynuyor.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
Lan what? O ne ya? Sait abi burada ha. Sait abi sinirlenmiş bile. Aa oynadık ya abi.
Çok oku.
Dolduruyorum.
Bana avcı derler.
Gördünüz mü burada
Şurası.
Öldüm en sonunda.
Ya saçmalama, tam şey atıyordum ha.
Çekilin yolumdan.
Oynayın abi ya.
Vurdum biraz, vurdum biraz. Pomak.
Yok edin. Ayakta kalan Spike A'da düştü.
Seni canladım, seni canladım.
Kanka önünde.
Sağında sağında çık vur abi.
Ne? Nasıl yemedi lan onu?
Hadi be.
Vuramadın lan.
Ersin abi bak 10 vurdu.
7 sandım ha.
Reis,
Kanka bir önceki diyordu ki soğa alırsam benden kurtulamazlar.
<laughs> O işte. Tam olarak böyle olmaz.
İleriyi tarıyorum.
Var. Oo alay burada.
Oo bir sürü orada.
Retake'i bekleyeyim mi oynayayım mı?
Long da var, long da var. Long geliyor abi. 2-3 long var.
Sezer abi arkalarını aldı ya, sıkıntı yok.
Şurası.
Geldi bura.
Arkadan diyor.
Gerisi long'da kanka.
Solda.
Bir düşman kaldı.
Yük kalmadı.
Spike B'de düştü.
Bıçak atsanıza lan. Dur. Bıçak atalım.
İleriyi tarıyorum.
Gelsene bıçak atalım.
Görüldüler.
Ha attım bıçağı.
Gel bıçak atalım ona ya. Vurmayın vurmayın, bıçak atalım.
Senden zorlusunu da
Kanka vurmasan keşke ha.
Riske atmayayım dedim ya. Vallahi riske atmayayım dedim.
Böyle verirsek çevirebilirler.
Evet, bu el çok kritik kanka.
ekolar.
Eko'da kaybetmememiz lazım.
Görüş sağlıyorum.
B.
Benim buradan ses geliyor B tarafından.
B gibi.
Şeyden teleporttan fake verebilirler mi?
Yok. Teleport attılarsa.
Benim bu arkamdan ses geliyor. Bak benim olduğum yeri gördünüz.
Her an dönebilirler o zaman.
Bak ne dedim? B'ye giriyorlar ya, hamama geliyorlar.
B mi?
Hamamda evet. İki hamam var.
Ya adamlara baksana, bekliyor hepsi.
Heaven geçiyorum.
Görüş sağlıyorum.
Çok oku.
Bunlar bir daha dönmezse ben de bir şey bilmiyorum. Vallahi
Kuruyor kuruyor kuruyor. Dön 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 dön.
Kuruyor mu?
Spike yerleştirildi.
İleriyi tarıyorum.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok iyi.
Ha öyle.
Yapacak bir şey yok abi.
İşi bitti.
Bir düşman kaldı.
Hadi be! Vururdum Onu da vururdum ya.
Var ya.
Ama sahne yetmez zaten. Arar ilk maçtaki gibi devam.
Ses duyduğunuz yere söyleyin abi, yine döneceğim. A'da ses varsa söyleyin direkt.
Görüş sağlıyorum.
Tamam, dağılmışlar bu el.
Döndü. Operatör döndü buradan. Short'ta var, haberiniz olsun.
Abi
Açılmayacağım.
Ha böyle beklesene.
Sağda. Kanka sağda.
Sağda iki var kanka.
Yapma ya.
Ya o değil mi?
Odin mi gel? Bu muyuz abi?
Görüş sağlıyorum. Buldum.
Ha, no sıkıntı.
B mi dönüyorlar?
Dönüyorlar.
O kadar.
63 vurdum onu da.
Yük kalmadı.
İleriden silahı da al.
Görevin daha bitmedi.
Yok yok.
Teşekkür ederim.
Bak bak şurada silah var.
Spike yerleştirildi.
Abi kurdular. Sıkıntı yok. Aa bende şerif varmış, onu ben alayım.
Bir düşman kaldı.
Helal. Nasıl biliyorum ya? Nasıl biliyorum? Sen var ya Ferhat. Sen kansersin Ferhat. Sen kanser bir adamsın ya. Yemin ediyorum içgüdüyle hissettim şurada olduğunu ya.
Görüş sağlıyorum.
Şey alsam, şey de alsam tamamdır.
Buldum.
Spike B'de düştü.
Memo'yu da al.
Çok oku.
Sen adamsın. Evet.
Beni kollaman lazım, çıkamıyorum.
Geliyorum geliyorum.
Of, vuramadım ya.
Ha, bıçak atma yok mu? Aa bu.
Helal be.
Helal.
Savunucular kazandı.
Bu çok kapışma, bu çok iyiydi ya.
Çok sağlam geçti. Ego sen map'e çalıştın mı?
Ne?
Kanka.
Sen map'e çalıştın mı?
Map'e mi çalıştın mı?
He.
O ne demek lan?
Oklar moklar falan.
Ben var ya deliyim.
Abi efsane oklar atıyordu ya.
Kanka iki tane okum sadece. Biri elektrik teline asılı kaldı. Yani dünyada ilk muhtemelen. Diğeri de güvercin avladı. <laughs> Genelde iyiydi ama. O zaman bir karalım. Biraz da farklı oyuncularla oynayalım.
Olur, öyle yapalım.
Evet, evet. Olur. Ben Reyna alayım ya, sen Jet al.
Adamlar şey seçiyorlar ya.
Bırak onun peşine. Bu el alayım ya.
Odayı bölün odayı.
Tamam ben ne oynayayım?
Bir saniye abi, odayı bir bölelim ya.
Ama hiç ben diğer karakterlerle hiç oynamadım. Ne oyna ne gider?
Sage'le çok rahat oynarsın.
Ego kanka var mı sende bir smokeçu?
Size maç kazandıracağım burada. Banko bak.
Kanka ben ya şunu yapsam ya şunu yapsam. Ya şunu yapsam çok iyi olur aslında.
O iyi. Aynen
Aynen Reis iyi olur aslında.
Smoke yok takımda.
Aynen öyle bir sıkıntımız var. Ego sende var mı smokçuluk?
Yani var kanka da.
Al o zaman kanka al al.
Yani şununla vuracağımın yarısı kadar vuracağım bununla.
Ya bırak şimdi. Onunla da vurursun saçma.
Sen kaç kill diyorsun kanka?
Kanka bununla 5. Bununla 20.
15 vurmam lazım.
Ya.
Kanka onda 20
Tamam, şöyle bir şey var.
Ortasını bul o zaman.
3 vuruyorum. Bu yeni geldi 3.
Yo yo 15'lik 15'lik lazım.
Ama güzel gözüküyor. O zaman hadi.
Ha bu mu? Bu mu 15?
Ama hadi o zaman tamam.
Tamam iyi.
Top oynarken
Tamam 15.
Kanka bunun hangi skill'i smoke'tu?
E kanka. Bu arada Ersin'in map'te bildiği tek info double'dır, ona göre oynayın.
Aynen. Oradan sizi direkt sokarım içeri. C'deyiz ama.
Cem abi sen istiyorsan B git abi istiyorsan.
B mi gideyim? Okey.
Geliyorlar, A koşuyor, A koşuyor.
Bakıyorum ben Memo. Memo sola, sola bak sola. Çık Memo, açıl oradan, açıl oradan Memo.
Hepsi mi?
Aa uzun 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 koşuyor.
Bir.
Burada burada burada.
Helal. Smoke bizde.
Spike A'da düştü.
Ay kör vurdu.
Bir düşman kaldı.
Nasıl vurdun lan?
Çok iyi bu.
Abi aim kilitlendi, aim kilitlendi.
Arkaya geçmiş.
Ya ördek çeksene bak, çek ördeği.
Gel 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 la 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 la.
Abi inanılmaz güçlü ya.
La, la, la. <laughs> Aa geldi. Double door.
Dibine.
Can versene kanka.
Kuvvet işareti kurdum.
Double door.
Ha.
Double door girdi mi kanka?
Aynen girdi. Ölümde. Şu an B tarafına gidiyorlar.
Yürü git.
Yok diyorlar B'yi.
Kuvvet işareti burada.
Sage var. Sage var double door'da.
Can var mı?
Geldi double door girdi. Double door girdi.
Burası.
Cem abi.
Var abi, kim istiyor?
Base'e dönsene abi, base'e. Base'den alacağım senden.
Bir düşman kaldı.
Şöyle ya.
Son 30 saniye.
Hadi be.
Beyler A koşuyorlar, A koşuyorlar, yardım.
Kanka kill alman lazım oradan.
Duman atıyorum.
Direkt koşun abi Memo'nun yanına.
Bir yerlerden çıkıyor.
Oha! Duman atıyorum.
Yine A.
Yapma be.
Koşuyor koşuyor koşuyor.
Hadi.
Memo oraya baksana, short al, short al Memo.
Double door one. İçeri girdi. İçeri girdi.
O geçen o muydu?
Tamam.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Süpersin sen. Double door tarafında kendileri Ferhat Bey.
Pusu pusu. Ya sana gelmiş olması lazım.
Bak bu Ferhat ha, pusucu bu, dikkat edin.
Nasıl? Birim base'de ha.
Yok. Ben çok korkuyorum. Kabus gibi.
Kanka geri dönün. Geri... Ben buradan geldim.
Kanka ben gitmiyorum. Kabus gibi burası. Nerede pusmuş?
Burada burada. Arada sizin bilmediğiniz bir şey var.
Spike bölgesine kadar
Ferhat'a pusması gereken yerleri ben göstermiştim. O yüzden adamı
Duman indi.
What? What?
Böyle inersin.
Helal sana.
Ya şarjör değiştiriyordum ya.
Ersin attım o 1 ve 3 kardeşim.
Kuvvet işareti
Kanka pekmezi verdim.
Bir yerlere bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne olur Çanakkale gibi savunuyorlar değil mi?
Rushlayacaklar kanka, pussanıza bir etrafa. Dağılın böyle.
Spectre de mi çekmiyoruz kanka? Spectre de mi çekmiyoruz? Stinger falan.
Al. Ben tabanca alalım abi ya.
Nerede?
Kanka 3 kişi aynı yere bakıyorsunuz. Salsanıza biriniz oraya.
<laughs> Çok iyi ya.
Silah ne onun?
Sage bana bir can verebilecek misin? Kanka ben burada.
Veriyorum abi, veriyorum. Buyurun.
Eyvallah. Adam vuruyoruz burada ya.
Abi adam da nasıl gel? Ben burada beklesem sabaha kadar gelmez öyle adam
Kanka double door'dan girsek mi? Ne diyorsunuz?
Double door. Aa, aynen lan. Oğlum benim taktik.
Memo geri dönsenize, geri dönsenize kanka, geri dönsenize.
Duman indi.
Kanka aldık C'yi aldık.
Aldık aldık.
Lan seni kör ettim.
Olur öyle gel.
Vur abi, vuruyorum şimdi.
Spike C'de düştü.
Bak yine kafayı kilitlenmedim. Çıldıracağım ya.
Kursanız abi.
Kuracağım.
Ya bedava
Spike bende.
Bekleyin.
Abi yok benim ben.
Spike yerinde.
Temizleyecek.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Solda zaten. Oradan çıkacak.
Orada orada orada.
Ben pikleme.
Ayakta kalan son oyuncu.
110 vurdum. 40 can. Can bastı.
Ya hayır ya.
Oha ya Ferhat oynamadı oynamadı oynamadı.
Abi evet ya, inanılmaz ya. Az önce kill alamadı.
Ha, double door yapalım ya. Direkt alalım. C'yi direkt alalım.
Aldım ben. Ben aldım geliyorum.
Kanka double door'dan yine sokarım içeri ha. Gelin
Kanka ultim var.
İşte bana gönderin abi, alayım ben. Girelim alalım yani eli.
Gelin gelin. Double door'dan gireyim yine ben. Kanka olur mu?
Tamam at kanka. Şuraya yat
Ben o zaman long'dan geleyim 4 kişi. Siz oradan ben.
Tamam, tamam.
Kanka da.
Ben giriyorum ben.
At kanka iyi.
Duman indi.
Çekilin yolumdan.
Dolduruyorum.
Senin için.
Oyna Memo.
Kör edeyim mi?
O adam %100 burada.
Dolduruyorum. Görüş kısıtlanıyor.
Lan vuramadım ya 111.
Hayır yuh.
Spike C'de düştü.
111.
Bomba nerede lan?
Can var mı?
İkimizi de vurdu.
Kanka bombayı kurarsanız ultim var.
Abi.
Abi.
Garanti olsun. Tamam Sezer'le.
Tamam ultim var kanka. Bomba
Sola baksana. Kanka
Oha nerede?
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi aynı anda girdiler ya. Bunu bilerek mi yapıyorlar ya?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Atsaydın keşke Ego. Adamını kaldırdı.
Gökte ne var?
O ne öyle ya?
Kanka başta direkt atsan var ya ikisini alırdın ha.
Ben nerede vurduğunu bilmiyorum ki.
Biz long girelim, siz double door girin.
Bir saniye ben şeye yakın oynayayım abi. Sayıda benim ulti var.
Lan hepsi oraya gitti.
Yok,
Ego kaldı bana.
Şey mi diyeyim?
Bombayı ver, versin. Dörde bas be. Ver bombayı.
Duman atıyorum.
Nice, nice.
Yok artık ya.
Biliyorlar double door'dan tekrar geleceğimizi.
Çevirelim mi oyunu? Ne diyorsunuz abi?
Bence de çevirelim.
Geldi sağa geldi.
Kanka Ersin beni kör etti. <laughs> Allah. Hadi be.
Ya
Savunucular kazandı.
Abi onlardan daha çok emek verdik.
Keşke sola Sola kursaydım abi keşke ama nereden
Ama savaştık.
Savaştık ya.
Savaştık.
Elinize sağlık abi.
Elinize sağlık. Güzeldi.
Eyvallah güzel.